Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Brezilya'ya gidiyoruz. Havalimanındayız. Sıradayız. Videoyu başlatmayı unuttum. İlker parantezinde.
Rock and roll.
Rock and roll. Sushi yiyoruz. Şu çantaları falan verelim, sonra her şeyi anlatacağım. Check-in'den geçtik. Çok uzun sürdü. Bir saat falan sıra beklemiş olabiliriz. Şimdi uçağa doğru gidiyoruz.
Gerginiz ya.
Brezilya'dan korkuyoruz.
Bu ne?
Brezilya'dan korkuyoruz, evet.
İşler nasıl?
Parlıyor.
Peru'dan çıkarken Peru hakkında üç kelime.
Soğuk, hastalık, Quechua.
Mistik, güneş, pahalı.
<laughs> Pahalı, abartılmış, ee, gereksiz. <laughs>
Üç tane kötü şey söyledim.
Olum, olum.
Abi Brezilya hakkında üç beklenti kelime.
Kadın,
Kadın.
e, sahil, plajlar yani. E, eğlence.
Gaz. <laughs> Ee, kadınlar, ateş.
Güzel.
<laughs> Hem sıcak hem kadın.
Tehlike, sahil, futbol.
Güney Amerika'ya geldiğimden beri, yani üç aydır bana hizmet eden o ayakkabım artık öldü. Artık vedalaşıyorum. Ne diyorsun ayakkabım hakkında?
Geçmiş olsun.
Baksana. Kutuyu niye atmadın mesela reis?
Hayır, onu da sen at.
<laughs> Ne diyor? <laughs> Ne diyorsun dedim, adam sadece çöpe attı. Uçaktayız. Uçak ama inanılmaz dar. İnanılmaz rahatsız. Ama yapacak bir şey yok. Şu halimize baksana. İnanılmaz, bacağımı kapatamıyorum falan böyle. Uçuş tam beş saat sürdü. Ben dört saat elli dakikasını falan hatırlıyorum. Direkt uyudum. İndiğimizde uyandım. Biraz rahatsızdı ama güzeldi ya, sıkıntı yok. Gün batımı bak. Şey, gün doğumu. Ama şimdi bekliyoruz inmeyi. <laughs> Teşekkürler. Ah.
Havalimanına giriş yaptık. Saat yedi buçuk olduğu için, çok erken olduğu için ve internetimizin de olmayacağı için havalimanında atıştırmalık bir şeyler aldık. Sandviç. Gittim kendime bir saat aldım.
Submarina.
Ee, bir tane sandviç, iki tane kruvasan, bir tane de süt.
Kaç osurdun?
dört yüz doksan T L.
<laughs> Brezilya çok ucuz.
İyi ya.
Havalimanı tarifesine göre
Çok da fena değil. Şimdi aha ötüyor.
geldi.
Şimdi yemek zamanı. Arkadaşlar biz şimdi havalimanından çıktık. Shuttle'a bindik. Shuttle'la trene, trenden metroya, oradan da Eren'i bulmaya. Vamos, oğlum göz altlarım falan çökmüş hep. beş riyale metro bileti aldık. Metro biletiyle trene, trenin son durağına, oradan da aktarma yapacağız. Eren sayesinde biliyoruz. Evet arkadaşlar, Sao Paulo'ya giriş yaptık.
Esaret abidesi ya.
<laughs>
Telefon çalınmadı hala.
Hala bakalım kaçıncı güne kadar gaspa uğramadan duracağız. Çok merak ediyorum. Şimdi hat almaya gidiyoruz. Küçük zırzavat işlerimizi halledelim. Sonra devam. Şimdi duşumuzu aldık, kendimize geldik. Sınırsız et restoranına gidiyoruz.
Aynen.
Taksiye bindik. Daltonlar gibi üç kişi yan yana oturduk arkaya. <laughs> Sıkış tıkış gidiyoruz. Önde İlker Reis'in tabii keyfi yerinde. Hareketlere bak, muhtar bana sanki. Sınırsız et restoranına götürüyor Eren kardeşim benim.
Aynen, güzel seveceksiniz.
Eren'i Eren'i tanımayan da yoktur herhalde. Brezilya'nın muhtarı kendisi.
Yani.
Zaten bol bol görüşeceğiz. Gidiyoruz. otuz dakika yol. Teşekkürler. Lan. Arkadaşlar biz et restoranına geldik. Sınırsız et. Şimdi ilk defa görmüş gibi açık büfeye saldıracağız. Bakın. <laughs> Zeytini nasıl alıyorsun?
Ay göstermeyeyim.
<laughs> Eliyle. O bayağı bayağı şark
Kısır var.
Kısır mı lan o?
köşesi.
Kısır değil lan.
Kısır değil mi?
Ne o?
Kısır değil bence o.
Kısır olsa keşke. Her şey var ya, baksanıza. Muazzam. Tabağı doldurdum. Şimdi bir tane daha dolduracağım. Bizimkiler saldırıyor bak.
Dananın bir parçası.
Şey, masaya tek tek gelip et veriyorlar. Siz de alıyorsunuz hesabı. <laughs> Sınırsız et on altı dolara denk geliyor. Sınırsız açık büfe, içecek ekstra ama inanılmaz iyi. Ben sushi aldım, börek aldım, nohut, ekmek, peynir, patates, lavaş. Burada humus var, patlıcan ezmesi, kuru domates falan filan etler de var. İnanılmaz iyi duruyor. Abi etin tadına bakacağım şimdi.
Etin birisi peynirli.
Hı.
Peynirli mi?
Evet.
Al gel al.
Oo.
Yo bak.
Birisi.
Bu herhalde, bu mu?
Bayağı iyi. Etin içinde böyle peynir varmış.
O kadar çok yemek var ki gözüm sushi'yi görmüyor.
Adam ekmek falan almış.
Var ya, bak onlar benim...
Ben yiyeceğine inanamıyorum.
Yemeyecek zaten.
Şurayı kapatırsan gelmez.
O nasıl?
Sürekli et geliyor arkadaşlar. Sürekli. Hiç durmuyor.
Evet.
Ben o kadar hızlı yiyemiyorum ya.
Şey. Böyle bir et var.
İsterseniz çevirin, durur.
Neyi çevireyim?
Gelmez. Şunu.
Aa, biraz dursun ya.
Hmm. Son gelen tuzlu ve bayağı güzelmiş.
Hayalim böyle bir şeydi benim. Varmış dünyada böyle bir şey.
Çok acayip. Hayır fiyat da yani çok iyi abi.
Evet.
Evet, arkadaşlarımız şaşkınlığını gizleyemiyor.
Kendisi tabii Brezilya'nın yerlisi olduğu için
Yemekle meşgul.
Biliyor.
alışkın, biliyor.
Alışkan.
Adam
Etin güzelliğine baksana ya. Hepsi bambaşka.
Et lokum ya.
Sen niye karaciğer mi?
Seviyor.
Ciğer var mı lan bu kıtada?
Bunu biliyor musun?
Taşlık.
Hayır.
Taşşak. <laughs> Yürek mi?
Yürek, yürek, kalp.
Ha.
Bak tadına.
Yok, sevmem biliyorum.
Güzel güzel.
İyi.
Ciğer var mı burada? Yok mu?
Vardı da yapmıyorlar öyle.
Ciğer en sevdiğim ettir benim ya. Neyse. Sushi var.
Tamam.
Yeni etlerimiz geliyor.
Bunu bayağı pişirmiş.
Bayağı iyi gözüküyor bu arada.
Yeri biraz daha şeydi böyle içi. Kanlıydı.
Ben doydum ya. Şaka.
Bak bak.
Et geldi et.
Evet.
Aa.
Cupim
Oo.
e a sete esse daqui, ó.
Abi o o çok iyi.
Bir mi?
Şu çok iyidir. Evet. Okey. I want.
Yiyin bakayım. Yiyin bakayım. Siz beğenirseniz ben.
Es dos. Todo.
Bu kız ne için şu an?
Kankam bu ya, B F F.
Sırt, kaburga, onu alacağım.
Sarhoş oldu.
Yok, hiçbir şey yok. Sıfır hale bu. Dur, Türkçe konuşayım.
Biz biraz doyduk. Mola verdik şimdi. Mola.
Mola.
Portekiz maçını seyrediyoruz penaltılarda. Şöyle bir sofra. Ben çok full dolmadım ama birazcık doydum. Çok fazla yemedim ben gerçi. Sen?
Güzel. Ben çok seviyorum. Sen sushi muşi aldın.
Yeterli mi bu kadarı? Evet. Dur bakayım penaltı. Kaçır, kaçır lan.
Kaçır.
Zınk.
Oo.
Fofana.
Ben patlamak üzereyim ya. Bir kilo ete yani
Ama en fazla o yedi abi.
Evet.
dört yüz gram falan yemişimdir.
İki tane de tabak yedin.
Aynen.
İki tane de aparatif yedim.
Böyle yenir ama. Ben artık limitlerimi zorladım. Her gelen eti yedim ama artık doldum ama birkaç tane daha sushi yiyebilirim. Bilmiyorum. Mango.
Benim karaciğerim ağrıyor.
Karaciğerim mi ağrıyor? Çok normal.
Oo,
Tatlılar geldi. Tatlıları seçiyorsun.
İki
Ne kadarmış?
Kanka dört dolar. Yok beş dolar.
dört
Dilimi.
yüz elli lira. Yenir ya.
Bunlar ne? Ne içerikleri ne abi bir sor.
Yemek sonrası tatlı sefası. Bunlar ekstraymış. beş dolarmış. İlker saldırdı tabii. Beklemedi.
Pardon arkadaşlar.
E, hiç sorun değil kardeşim. Al sen beni çek o zaman.
Brezilya tatlısı.
Bu Brezilya tatlısı. Bu Hollanda tatlısı.
İsmi puding diye geçiyor ama.
Ha.
Opa!
Hmm.
Ben çok beğeniyorum.
Çok iyi oğlum tadı.
Nasıl ya?
No.
Sen revani seviyor musun normalde?
Revani ile alakası yok.
Yok.
Buna bak şimdi.
Bu klasik. Bunu her yerde yersin.
Hop.
Hmm.
Hmm.
Bu.
Bu. Bu. Buna kötü diyemem.
Bu.
Ama bu varken bunun yüzüne bakmam.
Buna kötü diyemem ama bu çok iyi.
Aynen.
Abi biz şefin özel tabağı gibi.
Oo ne ya?
Ee?
Evet.
Aha,
Ben dedim almayalım.
<laughs> Yumurta tadı mı geliyor?
Ben dedim almayalım diye.
orayı sansürle.
<laughs> Abi yumurta tadı geliyorsa kusarım ben ya.
Ben biliyordum böyle bir şey çıkacağını.
Tamam sen, sen de yiyeceksin.
Biraz biraz ilk ben tadayım o zaman.
Hı.
Ya değişik bir tat geliyor. Sadece yumurta değil.
Hatta çok çok büyük aldım lan bunu ben kesin.
Al al al. Al al bir şey olmaz.
Kötü dedi, çok kötü.
Ya o kadar değil. O da o kadar aldı baksana.
Sadece yumurta olsa iyi ya. İki dakika sonra da Hindistan cevizi tadı geliyor.
Al.
Bekle bir. Biraz bekle.
<laughs> Tepkiler. Gereksiz.
Yani çok kötü değil. Yenmez ama.
Geldi mi yumurta?
Bütün tatlılardan aldık anasını satayım.
Yumurta tadı değil de böyle sanki böyle yumurtayı hiç çiğ ağzın yapış yapış oluyor lan bir süre sonra. Çok kötü değil. Ama yenmez. Daha kötü şeyler yedim ben. Tat yok.
Oğlum bu güzel lan.
Abi biraz, birazdan gelecek ona.
Ya canım.
Daha gelmedi. Ona biraz geç geliyor.
Bir şey yok ama. Bir şey tadını alıyor musun sen? Ben yemem.
Yo.
Bozuk. Bu adam bozuk ama.
<laughs> Gayet güzel oğlum. Altta kokonat geliyor, üstte de.
Yumurta ve Hindistan cevizi.
Bak kokonat, kokonat şeyini alıyorsun değil mi?
Hı hı hı.
Şeylerini.
Evet evet.
Ama
Porta abi portakal gibi bir şey var. Yumurta olduğunu emin misin?
yumurta dedi adam. Bu
Eren'e Portekizce bilip bilmediğini soruyor.
on üzerinden bir.
<laughs> Yedikten sonra söylüyor. Bu bayağı iyi. Bu arada
Bu bildiğin düğünlerdeki pasta.
Bir- Aynen aynen değil mi?
ay
Yani iyi değil.
Biraz tekila var içinde galiba.
tekila mı?
Ne var?
Hmm.
Tekila.
<laughs>
Oğlum pastadaki tekila gelsin.
Şundan da bir ye bakayım. O büyük o büyük ihtimal çok ağır.
Bu daha güzel oğlum.
Oğlum o
O bence en iyisi.
ağırdır ya.
Dostum ya.
Reçelli arkadaşlar.
Ben bunu tek başına yerim.
Değil mi?
Ya seni.
Söyle kendine bir tane.
<laughs> Ya sen.
Değil mi? Güzel.
Ver lan şunu.
Bak altı senin o siyahlı aldığın gibi.
Ha.
Güzeldir bayağı bu.
Ben Dulce de Leche'ye bayılırım zaten.
Hmm.
Bu
Aynen. Bu direkt göm babası.
altı da, altı da petibör.
Gel.
Ben dulce de leche sevmiyorum ya. Çok beğenmedim.
Oğlum. Bildiğin yaş pasta yapmışlar. Düğünlerde olur.
Ağzımda bütün her şeyin tadı var şu an.
Davetiye gidersin ya.
Bu çok güzel değil.
En...
Sıralama yapıyorum.
He.
En iyisi bu.
Ya oğlum senin damak tadını.
Bu.
Dip.
En iyisi bu. İkincisi Hollanda tatlısı.
He, üçüncü?
Üçüncü bu Brezilya tatlısı.
Nasıl? Evet.
Dört bu. Beş bu.
Ne?
Oha.
Ne?
<laughs>
Oha.
Abi ben yapıyorum.
Evet.
Yap.
Bir bu. Dulce de Leche.
Evet.
İkincisi Hollanda tatlısı. Üçüncüsü Brezilya tatlısı.
Brezilya.
Dördüncüsü çikolatalı pasta.
Ya ye.
Beşincisi bu.
<laughs> Benimki tam tersi oldu.
Benimkisi de var. Kokonat ağzına geliyor.
Bir daha bakayım ya.
Kokonat ağzına <laughs> göm. Hepsi.
Ama bu kadar fazla almayayım ya.
Al al ye ye.
Al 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 lan.
Ama kokonat geliyor abi.
Yok ya. Var.
Ağzına kokonat geliyor. Bunda ağzına sanki böyle ölmüş pasta tadı geliyor.
Evet.
Hmm. Ben bundan bir tane daha yerim.
Abartma.
<laughs> Büfeyi kapattık lan.
Alacak mı? Şimdi et restoranından çıkış yaptık. Claro'ya gidiyoruz. Hat aldık. Benim hat bozuk çıktı. Benim internetim çalışmıyor. Bu arkadaşlarınki çalışıyor. Neyse onu düzelteceğiz. Ondan sonra da Brezilya geceleri. Huu. Arkadaşlar ertesi günden herkese merhaba. Evi tanıtıp videoyu bitiriyorum. Aynen öyle bak. Şöyle bir ev. Şurada bir tuvalet. Şöyle geliyoruz kardeşim. Ça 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 ça. Şurada İlker abi yatıyor tek başına gariban gibi yerde. Manzarayı göstereyim. Manzara çok iyi bu arada. Sao Paulo sokaklarındayız. Buraya ne zaman nasıl geldim falan hiç bilmiyorum. Bir anda gerçekleşti hepsi. Havuzumuz da var ha. Sonra şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Zınk.
Hop. Burada bir dolap, burada ikinci bir dolap ve yatak. Yaşasın Türkiye. Bayrak var burada. Bugün Türkiye'nin maçı olduğu için İlker'in yanında taşıdığı bayrağı astık buraya. Bakalım inşallah koyacağız Hollanda'ya. Portakal soyulur mu? Neyse. Evin manzarası bayağı iyi bu arada. Sao Paulo falan inanılmaz iyi. Şurada devasa bir televizyonumuz var. Yatak ve duşumuz. Mis. Biz şimdi kahvaltı yapıyoruz. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bugün Türkiye maçını seyretmeye gidiyorum. Portakal soyulur mu? Hollanda. Neyse. Şimdi futboldan anlamayan iki erkekle Türkiye'nin üç tane futbolcusunu say desem sayabilir misin şu an?
Sayarım abi.
Say abi.
Rüştü Reçber, Volkan Demirel, Semih Şentürk.
Teşekkürler. Evet, bu, bu adam da Sergen, Ali Rıza falan diyecek.
Uche, Hök, <laughs> Okocha.
Türk, şey, göçmen Türkler.
Benim gözlüğüm mü kırılmış ya?
Bilmiyorum. Neyse, Türkiye Hollanda maçını izlemeye gidiyoruz. Eren de geliyor. Eren'in bildiği bir bar varmış. Brezilya'daki Türkler toplanıp o maçı seyrediyormuş. O barda seyrediyormuş. Neyse. Şu anda Uber'deyiz. Sen Uber'e Uber mi diyorsun?
Uber.
Ubar.
Neyse.
Ubarak ubar.
Uber'deyiz. Ee, maça doğru gidiyoruz. İnşallah çakarız Hollanda'ya. Teşekkürler. Oo! Arkadaşlar maç başladı. Hatta kırkıncı dakika oldu. Bir de gol attık ama canlı müzikle maç seyrediyoruz ama saçma şey olabilir mi ya? Ve kafede de kimse yok bak. Neyse. Ekip. bir sıfır öndeyiz. Vamos. Arkadaşlar kaybettik. Eve geldik. Ben şimdi videoyu editliyorum. Bu videoyu. Görüşürüz. Ciao.